Çin çölü boyunca bir atlete eşlik eden sokak köpeği yüz otuz kilometre koştu ve yeni bir yuva buldu. Gobi çölünün acımasız sıcağında iki yüz elli kilometrelik bir yarış koştuğunu hayal et. Aniden küçük bir sokak köpeği belirir ve seninle birlikte koşmaya karar verir. İşte bu tam olarak maraton koşucusu Dion Leonard'ın hayatının en zor yarışlarından birinde başına gelen şey oldu. Onun ve Gobi adını verdiği küçük köpeğin arasında anlık bir bağ oluştu ancak sonrasında yaşananlar Dion'un umduğunun ötesine geçti. Gobi, Dion ile neredeyse yarışın yarısı boyunca koştu, sadece ona yakın olmak için zorlu şartlara dayandı. Ancak yolculukları yarış sona erdiğinde bitmedi. Edinburgh, İskoçya'dan Dion Leonard, Çin'in Gobi çölü boyunca iki yüz elli kilometrelik bir yarışa katıldığında macerası beklenmedik bir dönüş aldı. Hiç beklenmedik bir anda küçük bir köpek onunla birlikte koşmaya başladı. Yarışta rekabet etmek ve kazanmak istiyordum. Bu yüzden ikinci gün başladığında onu ayakkabılarımı çiğnerken gördüğümde ilk düşüncem kimin bu rahatsız edici köpeği? Biri bu köpeği buradan alsın oldu çünkü yarış başlamak üzereydi. Gobi kesinlikle anlık bir bağlantı hissetti. Benim için neler olduğunu fark etmem biraz daha uzun sürdü. Ama anladığımda kendimi kaptırmıştım dedi Dion, Gobi ile ilk karşılaştığında. Bütün koşucuların arasında o Dion'u seçti. Dion aşağı baktığında köpeğin yanında koştuğunu gördü ve ona Gobi adını verdi. Yarışın üçüncü gününde Dion, Gobi'nin sadece yanında koşan bir sokak köpeğinden fazlası olduğunu fark etti. Öne geçmek üzereyken devasa bir su geçişine denk geldik. Yaklaşık yüz metre uzunluğunda ve bel hizasına kadar su vardı. Tian Shan dağlarının eriyen karı nedeniyle. Öne geçmek için suya girdiğimde arkamdan gelen mızmızlanma ve havlamalar duydum. Her zaman çocukluğumda yaşadığım baskılardan kaynaklanan geride kalma şeklinde bir ilke edindim. Bu yüzden devam ettim. Ama havlama ve mızmızlanmalar sürdü ve anlık bir kararla geri döndüm. Geri dönüp köpeği suyun karşısına taşıdım. O anda suyu geçtikten sonra onun gözlerine baktım ve bu sokak köpeğinde kendimi gördüm. Kimsenin istemediği, kimsenin umursamadığı biri ve onunla aşık oldum. Gobi onun yanında yüz otuz kilometre koştu. Sıcaklığa ve engebeli araziye katlandı. Hatta geceleri çadırlarda yanında uyudu. Havanın çok sıcak olduğu günlerde Gobi'nin koşması mümkün olmadı ve Dion onun güvende olduğundan emin olmak zorundaydı. Bu da hızını azaltmak ve kazanma şansını feda etmek anlamına geliyordu. Zorluklara rağmen aralarındaki bağ güçlendi.
Dion yarışı kazanmanın Gobi ile birlikte kalmaktan daha önemli olmadığını anladı. Yarıştan sonra kimse Gobi'yi sahiplenmedi ve Dion onu Edinburgh'a evine götürmek istediğini biliyordu. Ancak önce bir veteriner kontrolünden geçmesi gerekiyordu. Yerel bir kadın Çin'de kalamayacağı için onu veterinere götürmeyi teklif etti. Her şey yoluna girdikten sonra Gobi'yi ona göndereceğine söz verdi. Haftalar geçti ve ardından yürek burkan bir haber geldi. Gobi kayıptı. Hiç düşünmeden Dion onu bulmak için tekrar Çin'e uçmaya karar verdi. Varır varmaz Dion hızlı bir arama ekibi organize etti. Gönüllülerin ve yerel halkın yardımıyla. Şehrin dört bir yanına Gobi'nin posterleri asıldı ve herkes Dion'un kalbini kazanan küçük köpeğe dikkat kesildi. Bir gün Dion beklenmedik bir telefon aldı. Bir adam ve oğlu parkta dolaşırlarken onları takip eden küçük bir köpek fark ettiler. Görünüşe göre Gobi'ydi. Dion hızla oraya gitti. Onu nihayet gördüğünde Gobi hemen onu tanıdı. Dion'u görür görmez ona doğru koştu. Kollarına atladı ve yüzünü yaladı. Gobi bulunmuştu. Pekin'de birkaç ay gerekli kan testlerini tamamlarken ve Birleşik Krallık'a geri dönmek için pasaportunu alırken dairede birlikte yaşadık. Başlangıçta büyük bir uyum süreciydi ama inanılmaz derecede iyi adapte oldu. Ondan ne beklendiğini biliyor gibiydi. İnanılmaz derecede uyumlu ve uysal bir harika. Şimdi Gobi İskoçya Edinburgh'da Leonard eşi Lucia ve kedileri Lara ile birlikte yaşıyor ve dünyayı birlikte geziyorlar. Büyük sınav Edinburgh'a ulaştığında onun kız kardeşi kedi Lara ile tanışması gerektiğinde oldu. Lara tüm yaşamını kapalı bir alanda geçirmiş bir ragdoll cinsi kedi ve daha önce hiç köpekle karşılaşmamıştı. Ve Gobi kedileri kovalamayı çok seviyordu. Bu gerçek bir meydan okuma olacaktı. Şaşırtıcı bir şekilde her ikisi de bunu sakince karşıladı. Karım Lucia ve ben onları çok sevdiğimiz için bir şekilde kendilerini güvende hissedeceklerini anlamışlardı. Gerçekten tuhaf çünkü Gobi Lara'ya karşı çok tatlı ve nazik ama başka bir kediye dikkat edin. Dion'a göre Gobi'yi yetiştirirken zorluk yaşanmadı. Gobi gerçekten en tatlı köpek. Hayatımıza hiçbir eğitim ihtiyacı olmadan uyum sağladı. İnanılmaz derecede zeki ve harika, bu tarifi zor. Gobi artık eskisi kadar koşmuyor çünkü biraz yaşlandı.
Yaklaşık on yaşında olduklarını düşünüyorlar. Gobi ultra maratonlardan emekli oldu. Birkaç yıldır hayır için beş kilometre yarışlar yapıyoruz. Bu harikaydı ama Haziran ayında onuncu doğum gününü kutladı ve şimdi koşmaktan çok yürüyüş yapmayı tercih ediyor. Ailecek birlikte doğa yürüyüşlerine çıkıyoruz. Uzun günler için dinlenmeye ihtiyaç duyduğunda taşıyarak kullanmak üzere özel bir sırt çantamız var. Bu mükemmel. Her günü birlikte geçirmekten keyif alıyoruz. İster doğada bir yolculuğa çıkalım, ister sadece kanepede oturup Netflix izleyelim. Beni neden seçtiğini bilmiyorum. Çok şanslıydım. Dion Leonard Finding Gobi adlı bir kitap da yayınladı. Birlikte geçirdikleri inanılmaz yolculuğu paylaşarak. Bu hayatımızda bir kez yaşanabilecek mucizevi bir deneyimdi. Sanırım hayatlarımız boyunca sadece bir tane alıyoruz.